Ya Hacer aç.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Allah Allah. İnşallah başlarına kötü bir şey gelmemiştir ya.
Bir lokma yemeğini yemek için kırk yıl bekledim demiştin. Hatırlıyor musun? Benim yaptığım börekleri yerken yakalamıştım seni mutfakta. Ağlarken.
Babama anlatmıştım sana. Sen yokken neler yaşadığımı. Beni bir gram bile sevmeyen adamla nasıl yalnız kaldığımı.
Allah gibi korkuyordum babamdan demiştin. Başımı hiç okşamadı. Beni hiç sevmedi demiştin.
Tecavüzcünle evlenmek zorunda kaldığını söylemiştin. Beni bu yüzden sevmediğini. Karnındayken de, kucağındayken de prangam oldun demiştin.
Yalandı Ferda.
Ne yalandı.
Bana tecavüz eden adamın evine gelin gittim. Ama o adam baban değildi.
Anlamadım.
Baban, yani babam dediğin adam ailesinin günah keçisiydi. Beni her gün dövmesinin de seni hiçbir zaman sevmemesinin de sebebi buydu. Ses çıkaramadı babasına. Günahını üstlendi ama yükünü on altı yaşındaki hamile bir kızı beni üstlenemedi. Her gün dövdü. Ölürsem bu yükten, bu günahtan kurtulacağını sandı. Ama babasından olma, karısından doğma çocuğunu kucağına verdiler sonra. Seni verdiler.
Sen ne anlatıyorsun bana ya?
Öyle derin karanlıklara gömdük ki seni. O kadar utandık ki bu gerçekten kimselere söyleyemedik. Bu yüzden ses çıkarmadı gidişime. Bu yüzden hiç aramadı beni. Ve bu yüzden hiçbir zaman sevmedi seni. Hatta karnımda ölmen için dövmeye devam etti. Ama sen ölmedin. Her gün kaçtığımız gerçeği yüzümüze çarpar gibi doğdun.
Anne. Anne ben hiç iyi, iyi değilim. Başım dönüyor çok. Anne. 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 Nefes alamıyorum.
Unutmak, unutabilmek çok büyük bir nimettir bazen. Ama her şey kolay unutulmuyor. Yaşlı bir adamın bana tecavüz edip babamın bunun hesabını sormaması gibi. Hatta günahını gizlemek için o adamın oğluyla evlendirmesi gibi. Kaçsam da bu gerçekten kurtulamamam gibi. Sen başkasının günahısın. Ama bunun bedelini ben ödüyorum. Kızım Berna'yla ödedim. Olmadı. Şimdi canımla ödüyorum.
Evet. Anne. Anne nefes alamıyorum. Yardım et ne olur. Anne. Ah. Ah. Ah.
Geçecek.
Ah.
Geçecek kızım.
Ah.
Geçecek kızım.
Ah.
Hepsi bitecek. Gel.
Ah.
Tutun bana, kalk.
Ah.
Kalk tutun.
Ah. Yardım et.
Gel.
Hepsi bitecek.
Çok... Anne nefes alamıyorum ben. Nefes alamıyorum doktora.
Yavaş.
Ay. Anne nefes alamıyorum, ne olur doktora. Anne. Anne. Anne lütfen.
Gel.
Doktor. Anne.
Gel.
Anne. Anne.
Biliyor musun? Ben yine de seni çok sevdim Ferda. Kabullendim. Artık bu hayatta istediğim tek bir şey var. Tek bir şey. Hani hep sorup duruyordun ya bana.
Doktor. Ay. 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 Ay.
Ferda.
Ay.
Beni affet kızım. Affet. Affet kızım.
Anne kurtar beni ne olur.
Geçmişin için.
Anne.
Çocukluğun için. Kötü günlerin için. Affet beni kızım.
Anne lütfen. Anne nefes alamıyorum.
Seni sağ bırakamam Ferda. Yapamam. Yapamam kızım. İçine işledi bir kere. Seni bırakıp gidişim. Kanımız aktı karşılıklı. Güvensizlik sızdı aramıza. Benim asla unutamadığım utancım gibi sen de unutamayacaksın içimdeki kini, nefret.
Ay.
Ve bu nefretin bedelini torunlarıma ödetmene izin vermem.
Anne.
Veremem.
Anne lütfen.
Veremem.
Anne lütfen.
Ferda.
Anne kurtar. Nefes. Anne lütfen. Anne. Anne lütfen.
Uyu benim güzel kızım. Uyu benim bebeğim.
Ah.
Uyu koynumda bir kerecik uyutamadığım kızım. Beni affettiğini duymak bu hayatta en çok istediğim şey. Ama gerçekleşmeyecek biliyorum.
Uyu güzel kızım. Geçecek. Hepsi geçecek. Çok yakında buluşacağız. Orada hep beraber olacağız. Sen, Berna, ben. Berna'nın katili sen değilsin. Hepsi benim yüzümden. Hepsi benim suçum. Uyu benim güzel kızım. Seni seviyorum Ferda. Uyu. Uyu kızım. Uyu kızım. Uyu.
Perihan Hanım, gitmemiz lazım. Beni duyuyor musunuz? Perihan Hanım. Ne olur bana bunu yapmayın. Bunları konuşmuştuk. Torunlarınız için. Tertemiz bir aile, tertemiz bir şirket. Beni duyuyor musunuz? Perihan Hanım, gitmemiz gerek. Perihan Hanım. Perihan Hanım. Gitmemiz lazım Perihan Hanım. Gerçekten gitmemiz lazım. Ne olur gidelim hadi. Hadi gitmemiz lazım Perihan Hanım.
Hacer. Hacer biz ne yaptık Hacer? Ben ne yaptım Hacer?
Siz en doğrusunu yaptınız. Yapacak başka bir şey yoktu. Hadi gidelim. Gitmemiz lazım.
Kızım. Affet beni kızım. Affet beni güzel kızım. Uyu kızım.
Gerçekten gitmemiz lazım Perihan Hanım.
Uyu kızım.
Ferda, hoşça kal kızım. Yakında görüşeceğiz. Hoşça kal benim güzel kızım.
Gerçekten gitmemiz lazım.
Ferda.
Perihan Hanım.
Ferda.
Perihan Hanım. Gitmemiz lazım.
Hacer, kızımı burada bırakamam. Hacer, Ferda burada tek başına mı kalacak?
Gitmemiz lazım.
Hacer, ne yaptım ben Hacer?
Ferda öldü. Bitti artık. Güçlü olmanız lazım aileniz için. Onun dönüşü yok artık.
Nasıl yaptım ben? Nasıl yaptım?